Sayın Başbakan, değerli dostum, aziz kardeşlerim, sevgili gençler, kıymetli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bu önemli açılış töreni münasebetiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bizleri bugün bir kez daha aşkla bağrınıza bastığınız için her birinize teşekkür ediyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve Diyanet Vakfımızın katkılarıyla inşa edilen Namazgah Camii'ne sağladıkları destek için değerli dostum Sayın Başbakan Edi Rama başta olmak üzere emeği geçen tüm Arnavut kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Balkan coğrafyasının bu en büyük camisinin aynı zamanda 6 asrı aşan ortak tarihimiz ve kardeşliğimizin en yeni nişanesi olarak hafızalarımızdaki yerini alacağına inanıyorum. Tiran Namazgah Camii'ni gelenekten geleceğe uzanan, kadim ile teknolojiyi bütünleştiren, bugünün inşaat teknolojisiyle Balkanlarda hakim olan klasik Osmanlı mimarisini buluşturan bir yapı olarak tasarladık. Yaklaşık 10 dönümlük arazi üzerine inşa edilen camimizde açık alanlarla birlikte aynı anda 8.000 kişi ibadet edebilecek. İbadet alanının yanı sıra konferans salonu, derslikler, Kur'an kursu, sergi salonu, kütüphane, engelli ve yaşlı asansörü, çalışma odaları ve kültür merkezi ile camimizi bir külliye anlayışıyla inşa ettik. Cami alanında bulunan Balkan Kültürleri Birlikte Yaşam Müzesi ile de Arnavutluğun zengin kültür mirasını yansıtmayı hedefliyoruz. Namazgah Camii'nin aramızdaki dostluğun, kardeşliğin, dayanışmanın sembolü olacağından şüphe duymuyorum. Görenleri hayran bırakan, iç huzuru veren, manevi dünyamızı dış dünya ile bütünleştiren bu muhteşem eserde emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Burada şunu özellikle vurgulamak isterim. Sıkı kardeşlik hukukuyla bağlı olduğumuz Arnavutluk ile kültürel ve sosyal ilişkilerimizin daha da derinleştirilmesi önceliğimizdir.
İki millet birbirlerini her vesileyle desteklemiş, derdine ve sevincine ortak olmuştur. Ülkelerimizdeki deprem felaketlerinde Türk ve Arnavut halklarının gösterdiği dayanışma uluslararası camiaya örnek teşkil etmiştir. Fier ilinde inşa ettiğimiz Türkiye Arnavutluk Dostluk Hastanesi ve Laç'ta yaptığımız deprem konutları bu dayanışmamızın en somut eseridir. İnşallah bundan sonra da devletimizle, kurumlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla Arnavutluğun yanında yer almaya devam edeceğiz. Aziz kardeşlerim, İslam düşüncesinde, hayatın kalbinde, şehrin merkezinde, medeniyetin temelinde cami vardır. Camiler kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma gibi toplumu yücelten değerlerin yaşatıldığı mekan birliğimizi ruh birliğine dönüştüren mabetlerdir. Camiler sadece ibadet mekanları değil, ezanlarıyla bütün insanlığı tevhide, kulluğa ve Allah'a çağıran, kubbesiyle müminleri birleştiren, mihrabıyla yüzleri ve gönülleri yüce Rabbimize döndüren hakikat merkezleridir. Yüce dinimiz biz Müslümanlara camiler inşa etmeyi ve camilerimize sahip çıkmayı bir görev olarak yüklüyor. Bugün camiler inşa ettiğimiz gibi bu camilerin temsil ettiği değerleri yaşamak ve yaşatmak için de hep birlikte gayret göstermeliyiz. Barış dini İslam'ın yüce değerlerinden kopmamalı, kutsal dinimizi şahsi emelleri için istismar eden çıkar gruplarına meydanı boş bırakmamalıyız. Bu vesileyle genç yaşlı bütün kardeşlerimizi bu mabedi bir huzur mekanına dönüştürmeye, camilerimizin temsil ettiği değerleri yaşatmaya davet ediyorum. Davetimize icabet eden tüm kardeşlerime şimdiden teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, Gazze'de ve işgal edilmiş Filistin topraklarında İsrail'in uyguladığı soykırım bir yılı geride bıraktı. 50 bin masum Filistinli kardeşimiz şehit edildi. 100 bini aşkın kardeşimiz yaralandı. Camiler, kiliseler, hastaneler, okullar, üniversiteler ve pazar yerleri bombalandı. İsrail yönetimi Filistin'de çocuk, Kadın, genç, yaşlı demeden saldırılarına devam ediyor. Şimdi de İsrail yönetimi katliam politikasını Lübnan'a taşıdı. İsrail'in uyguladığı devlet terörünün karşısında durmak hepimiz için vicdani bir zorunluluktur. İsrail'in uyguladığı devlet terörünün karşısında durmak hepimiz için vicdani bir zorunluluktur. Netanyahu yönetimi son olarak Lübnan'a da saldırmak suretiyle bölgede barış sağlanması gibi bir niyeti olmadığını tekrar göstermiştir. Bu kutsal mekandan bir kez daha Müslümanlar başta olmak üzere vicdan sahibi tüm dünyaya İsrail saldırganlığına karşı ortak tavır almaları çağrısında bulunuyor. Bu düşüncelerle bu güzel camide edilecek duaların, yapılacak ibadetlerin hak katında kabul olmasını niyaz ediyorum. Namazgah Camiimizin Arnavutluk'taki kardeşlerimize bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme iftah aleyna ebvâbe rahmetik ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme ya müfettihal ebvâb iftah lena hayral bab. Allahümme ellif beyne kulubina ve aslih zâte beynina vahdina sübüles selam ve neccina minez zulümâti ilen nur ve cennibnel fevâhişe mâ zahara minhâ ve mâ batan ve barik lena fî esmâ'ina ve ebsârina ve kulubina ve ezvâcina ve zürriyyâtina ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvâbur rahim. Ey yerlerin, göklerin ve bütün kainatın yoktan var edicisi! Ey istediğini istediğine veren, istediği zaman yegane almak gücünün sahibi olan Yüce Mevlamız, şu anda bu güzel günde Namazgah camimizin açılışında senin rahmetini, mağfiretini, bereketini umut ederek ellerimizi kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Arnavutluk Tiran Namazgah Camimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Milletimiz için, Arnavut Müslümanları için, bütün İslam alemi için hayırlı eyle ya Rabbi. Hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Camimizi cemaatsiz bırakma ya Rabbi. Çocuklarımızla, gençlerimizle camimizin cıvıl cıvıl bir şekilde, faydalı bir şekilde, en güzel bir şekilde kullanılmasını nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu toprakları kanlarıyla sulayan nice şehitlerimiz oldu. Bu topraklara İslam'ı getiren şehitlerimizin, ecdadımızın ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Onların ruhlarını şu anda bu manevi ziyafetten, bu açılıştan haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, namazgah camimizin planlanmasından tamamlanmasına kadar başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere ve Arnavutluk Başbakanı Edi Rama Beyefendi olmak üzere hepsinin geçmişlerinin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, emeği geçen işçisinden mimarına tüm kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, namazgah camimizde nice Müslümanların, nice gençlerin, nice çocukların Mescid-i Nebevi'nin içindeki suffe gibi burayı okul olarak kullanarak dini mübini İslam'ı en güzel bir şekilde öğrenmelerini nasip eyle ya Rabbi. Kıyamete kadar minarelerinden ezan sesini eksik eyleme ya Rabbi. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyen ve Balkan göçmeni bir babanın evladı olan Mehmet Akif Ersoy'un bu sözüne uygun bir şekilde camimizde kıyamete kadar ezanların okunmasını nasip eyle ya Rabbi. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için şuraya uzaktan yakından toplanmış ve büyük bir heyecanla camimizin içerisine girip ibadet etmeyi arzu eden şuradaki Müslüman kardeşlerimizin de bütün geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Allahümme eftah aleyna rahmetik diyor ve kordeleyi kesiyoruz.
E themi me emrin e Allahut Dhul Xhelal wal Ikram dhe e presim shiritin e hapjes së xhamisë Namazgah.
Ya Allah! Bismillah.